Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Saat tam olarak 8'e 8.30.
8. 8.
Annem Efe'yi hazırlamış. Ben 8'de uyandım. Bilmiyorum, anlamsızca. Ondan sonra beraber savuşturduk Efe'yi annemle. Efe iyi değildi. Birazcık annem sev dediği topluyor.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben Efe seviyor. Sağlamlarını alıyorum. Bazıları hastalanmış. Toplayayım Efe yesin. Bunda çok vitamin var diyorlar. Hastalar dökülmüş zaten. Yerlerde görüyorsunuz. Bizde bayağı da var. Ama biz ne yapacağız? Şöyle sağlamlarını alacağız. Bayağı da var. Derman bacımın komşusu Emine. Selam vermeyince geçmez yazdı. İyi bir kız.
Benim de okul arkadaş.
Ha, sen okul arkadaşın mı?
Öyleydi. Bayağı 6 sene 7 sene okuduk herhalde beraber.
İnsan ilerledikçe, yani yaş ilerledikçe okul arkadaşlar birbirini tanımaz oluyor ki. Mesela 30 kişi oluyor, 25-30 kişiydik. Hepsini toplasan ya 5'ini ya 6'sını anca diyalogumuz kaldı. Herkes evlendi, bağlandı, başka illere gittiler. Herkesin başına değişik değişik bir şeyler geldi işte diyelim hesabı.
Orta taraf nasıl kalabalık. Bari okul çocuklar hep gelin.
O taraf okul şişi. Orada ilkokul mu oluyordu?
Evet.
Eskiden orada ortaokuldu. Şimdi ilkokul yaptı o bölümü.
Ortaokulda bizim köy herhalde.
Ha?
Ortaokulda köydük herhalde.
Herhalde.
Bilmiyorum nasıl bir şey yaptılar bilmiyorum.
Fazla pek işimiz kalmadı bizim de. Tadına bak hele nasıl tatlanmış.
Yani
Biz Efe'yle sabahleyin Efe'yi savuştururken buraya geliyor. Ben ona 4 tane 5 tane temizliyorum, giydiriyor. Tabii ki de kendim de yiyor. Alayın serası gülüyor. Allah rahmet eylesin.
dişimden yiyemiyorum ki.
Hı?
Dişimden yiyemiyorum.
Videomuzun devamında görüşmek üzere arkadaşlar. Evet.
Evet. Evet arkadaşlar. İyidelerimi topladım. Bizim burada iyi dediler. Sizin orada ne derler bilmiyorum. Bu pek çok değil ama eve idare eder.
<laughs>
Günde 2, 3, 2, 3 giderim. Bu şeye de iyi geliyormuş kemiklere, memiklere. Kışın ev ayağı kırıldığında yorumlara yazmıştınız. İyi de tozu yedirin diye. Almıştım oraya Belçika'ya götürmüştüm. Hatta tekrardan alsam iyi olur yine. Çünkü kemikleri kuvvetleştiriyormuş bu. Şişesine beraber, çekirdeğiyle beraber çekiyorlarmış. Götürdüm oraya Efe'nin ayağı kırıldığında. Hamza'yla ikisi gidilerdi. Tekrardan da alsam iyi olur. Leyla şimdi bana bir Türk kahvesi yapar, içerim şöyle köpüklü, bol köpüklü. Yatmayı mı düşünüyor? Ama biraz sonra zaten saat 9. 10 gibi giderik.
Allah'ım ben buraya geldim yere uyuyamıyorum. Çok bir şekilde oldum ya.
Allah kalktım arkadaşlar. Saat kaçtı kalktığımda Efe beni uyandırdı yine her zamanki gibi. Çocuğum çalar saat gibi maşallah. Okulu sevdi mi? Çocuğumu kimse tutamıyor. Saat 7'de uyandı. Kalktık. Üzerini değiştirdik. Altını, üstünü, her tarafını değiştirdim. Sonra ona bir yumurta pişirdim. Yanına bir meyve suyu koydum. Ondan sonra güzelce karnını doyurdum. Bir sütünü de içti. Bir bardak da süt içti. Sonra dişlerini fırçaladım. Sonra da şoförü geldi aldı gitti Efe'yi. Normalde saat 2.30'a kadar, 3'e yakın işte. 3.15 kalana kadar Efe evde yok artık. Günlük. Bir çarşamba günleri Aksaray'a gidecek. Normal günleri Efe Gülaç'taki okula gidiyor. Öğretmenler de memnun. Biz de memnun öğretmenler de şükür. Şoför de iyi. Dün bana öyle söyledi. Dün mü? Evvelsi gün. Abla sen bu çocuğu hiç kucaktan indirmedin mi ya? Ne kadar nazlı büyüttün sen bu çocuğu diyor. Ben de biraz öyle zaten dedim. Nazik, nazlı. Özel olunca işte bir de kendini ifade edemeyince insan ne kadar da olsa onun el oluyor, kol oluyor, kanadı oluyor, dili oluyor, her şeysi ben oluyorum yani. Üstüne o kadar çok düşüyor. Rabbim inşallah en kısa zamanda herkese iyilik, sağlık versin. Bütün özel çocuklarımıza. Sadece kendini ifade edecek kadar konuşsun. Başka hiçbir şey istemiyorum Rabbimden. O zaman videomuzun devamında görüşelim. Muhtemel bugün karışık turşu yapacak. Birazcık havuç alım, karnabahar alım, karalahana alım. Ondan sonra küçük küçük keleklerden de bulabilirsem içine biraz da kelek alım. İki patlak da turşu yapalım. Küçük patlakların 10 kiloluk patlaklardan 5 kiloluk mı onu bilmiyorum. Acı biberimiz var zaten burada çok. O zaman videomuzun devamında görüşelim. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün günlerden perşembe. Şöyle ben bir karışık turşu yapayım dedim.
Babam da almış. Annem yaptı. Gel seninkini de yapalım dedi. Hepsi bir arada olmasın dedim. Annemi yormak istemedim. Getirdim. Kızlarımla güzelce az doğradım. Bol suyla da yıkadım. Bunun içinde neler var derseniz karnabahar, 2 adet karnabahar, salatalık, ondan sonra şöyle küçük keleklerden kelek, şunlar bahçenin biberleri, havuç var. Ondan sonra bol sarımsak var. Güzelce az doğradık, ittik. Bir kere yıkadım, suyunu süzdüm. Bu ikinci. Şimdi o zaman dolduruş aşamasına geçelim. Şöyle. Efe Paşam da burada şımarıyor. Benim yanıma oturdu. Benim evimin yakışığı. Okuluna gitti geldi. Efe'ye de bugün güzel eşofmanlar aldım. Bir tane eşofman takımı aldım. 2 tane. 2 tane de normal altın aldım. Çünkü malum Efe çabuk büyüyor bir çocuk. Peşisi kısa geliyor. Gelen de kış günü havalar soğuyor. O yüzden sıcak sıcak olsun dedim. Kızlarla iddiaya girdik. Ben dedim 3, onlar dedi 4. Bakalım kimin dediği olacak. Kesin yine ondan dediği olur. Şöyle nasıl güzel oldu var ya. 3 tane aldım ben. Bence de 4 tane olur. Normalde 3 tane olurdu da karnabahara dayanamadım. Babam bir tane daha yaptı. Yarım oldu onunki. Babamın kanalında görebilirsiniz. Sonra ben de bir tane daha aldırdım. O yüzden malzeme de birazcık bolluk oldu. Biber de bahçenin biberi zaten çoktu. Hatta anneme de ben topladım saldım. Annem öyle acısını yiyordu. Toplamışlarmışmış. Tertemiz vallahi bolca suyun içinde yuduk yıkadık. Dolduruyor. Ne kızlarım dediği olacak arkadaşlar. Her zamanki gibi.
Niye yapıyorsun?
Ben 3 dedim, siz 4 dediniz. Sizin dediğiniz olacak galiba. Efe de bize türkü mü söylüyor, şarkı mı söylüyor, ne söylediği belirsiz. Karalahanayı da renk veriyor diye seviyorum. Çok güzel bir renk geliyor ya.
Ben yemesini de çok seviyorum.
Sade Leyla sade seviyor. Ama bir sade hiç turşusunu yapalım. İstersen haftaya yapabilirim sana bir patla.
Üç patlağımız da doldu. Dördüncü patlak da dolar. Annemin kızı olduğumuz belli diyor valla. Gözümüz bir türlü aza döleşmiyor. Ama yedik ya. Yarın Hamza da geldikten sonra kış günlerinin patates, fasulye pişirdik. Onlardan güzel gider. Bana şöyle 3 patlak oldu. Normalde daha herhalde babam daha bir patlak daha fazla olur bunun içinde. Güzel bir görünüm oldu.
Orada fotoğrafını çek de uğraşma.
Ne oldu Efeciğim? Ha?
Sen anneyi bastırıp durma.
Bir şey olmaz. Ezilecek sanki domatesle var içinde. 3 tane oldu. Dördüncüsü de yolda. Herhalde vallahi daha 4'ten de fazla olur gibi geliyor. Arkadaşlar. Havuç da hiç gitmemiş gibi.
Yok zaten.
Zaten 1 kilo aldım. Havucu fazla şey yapmadım. Efe de hemen şey atmaca kuşu. O sert senin dişleri fazla onu geveleyemez daha.
<laughs>
Neyse havuç da bana çökmüş.
Neyse canım, ben daha hoşlu yaparsın, yapacak bir şey yok.
Burada bayağı var da. Bari. Tüh. Yoksa ben ipten doldursam. He? Havucu biraz daha bana çökmüş. Boşaltsam mı diye düşündüm şöyle tekrardan gidip doldursam mı diye. Hiç gerek yok. Bence en iyisi bir daha havuçlu olsun. Bol havuçlu olsun. Kalanı da normal olsun. Bakalım. Bu da böyle olsun. Leyla şu sirkemizi verelim kızım. Sirkeyi de ben bütün aldırdım bana yeter diye. O da annem iki az gelmiş. Annem kendine döktü. Ben dedim dök diye. Ben şöyle göz kararı dökeceğim.
Hepsi aynı.
Buna da buna da eşit mi oldu? Bunu biraz az mı? Şu azıcık da dökün. Şurada gelecek patlağı olsun. Değil mi? Tam eşit oldu şimdi. Bir tuzlu suyu kaldı. Tuzlu suyunu da Leyla kareleyecek. Ben tuzunu fazla anlamıyorum.
Efe Paşa'mla oturuyor. Bu turşu işimiz de tamam. Bundan kapaklarını güzelce yıkadım. Sadece bir tuzu kaldı. Tuzunu da biraz sonra katalım. Şöyle. Valla 3 diye plan yaptım ya. Normalde herhalde o şeyi almazsam, karnabaharı almazsam tam 3 olurmuşmuş herhalde. Olsun bakalım. Şimdilik videomuzun devamında görüşelim. O da gelsin. Bunun da tuzu sularını dökelim. Videomuzun devamında görüşelim arkadaşlar. Değil mi Efe? İyi. Bay bay. <laughs> Bay bay yapıyor. Bay. Bay bay yap.
Öpücük at bize.
Aa. <laughs> Vallahi arkadaşlar bizim şeyimiz maşallah bereketliymiş. Doldukça doldu. Böyle de küçük şişe gibi bir şey yok mu ki Leyla baksa. Leyla! Konserve şişesine yok mu ki? Şöyle. Efe de bugün bir türlü doyuramadım. Gidikçe yiyor. Efe'yle biraz dışarıda dolandık, yürüdük, gezdik. Ondan sonra Kıymet ablamın yanına uğradık. Kahve içelim dedi ama sonra içelim dedim. Hasan beni davet etti. Hasan oraya gideceğim dedi. Tamam dedi. Maşallah 6 şey oldu. Bunlar sirkesi yetişmez bence. Çünkü az bir sirkem kaldı. En fazla yetişse yetişse birini azıcık geçer. Yani küçük şişenin bir tane daha sirke alıp ondan sonra az bir şey de şim kaldı. İçim kaldı. Onu da şöyle. Daha da doldurmuşsun Allah'ım. Daha hele ki ikişer kilo ne almamışsın. Herhalde o zaman da 15-20 patlak <laughs> olurmuşmuş. Rabbim herkese ağız tadıyla yemeği nasip etsin inşallah. Bu işte tamam. Biraz burada var. Onda bakın birden bir şişe gibi bir şey ne bulabilirsem. Büyük bir ihtimal yok ama yine de bakacağım. Allah'ım ne yiyeceğini şaşırdın yavrum. Alkışlamayı da öğrenmiş. Kıymet abla şöyle göster. Bir tane çiçek koparttı verdi. Efe hemen benim elime tutuşturdu. Ama bir seviyor bunu. Annesi nasıl da seviyor, nasıl da düşünüyor. Aslanım benim diyor buna. Anneyi seviyor mu oğlum? Beni sen çok seviyor. O zaman arkadaşlar videomuzun devamında görüşelim. Bakın bir şey bulabilirsem. Şunları da şimdi yapayım. Bir şey bulamazsam yarına bir küçük şişe alım. Öyle aşırı çok kalmadı. Bir konserve şişesi anca dolar. Onu da bunu doldurup videomuzun devamında görüşelim.
Evet arkadaşlar, benim turşularımızı kurdu.
3 patlak diye çıktığımız yola kaç patlak oldu? Şöyle.
3, 6, şu küçüğü sayma ya, o çok az da yine de israf olmasın diye kurdum.
Öyle işte.
Leyla'nın artık yeni tarzı böyle arkadaşlar.
Seversen.
Kendine böyle bir elbise aldı. Yorumlara yazın bakalım nasıl olmuş. Benim gerçekten çok hoşuma gitti. Artık böyle kapalı giyeyim anne dedi. İnşallah dedi ilerleyen günlerde de kendimi hazır hissettiğimde ne yapacağım Leyla?
Kapanacağım inşallah.
Biraz hızlı konuş.
Kapanacağım inşallah.
Leyla kapanmayı düşünüyor arkadaşlar. Bugün ilk adımı attı. Kapalı elbise aldı kendine. Çok da hoşuma gitti, yakıştı. Böyle Leyla bol arasında sevmez ama alışacak.
Yok, severim elbiseleri.
Yakıştı ama güzel oldu gerçekten.
Kolları yok. Ben bilmiyorum ki. Kestireceğim.
Yok kız şaşırma. Onun modası öyle.
Neyin modası böyle Allah'ını seversen.
Çekeceğim dişini. Ha öyle.
Böyle boyumu da Altta da zaten şunu bağlamasam zaten yere değiyor.
He.
Benim boyu yok.
<laughs> Yeter yeter.
<laughs> Yok yani. Aynen.
Efe Paşam da orada oturuyor. Bizim sağ kolumuz. Şöyle turşu patlaklarımız da burada. Leyla'mız da burada. Ne yaptık Leyla bugün? Biraz anneme yardım ettik değil mi?
Anneanneme yardım ettik. Dayıma yardım ettik biraz. Pazara gittik. Alışveriş yaptık biraz. Sonra Efe'yi okula almaya gittik. Bugün biz aldık Efe'yi. Sonra turşularımızı doğradık. Annem de kurdu. <laughs>
Aynen.
Öyle işte arkadaşlar.
Turşularımız hazır. Ondan sonra Rabbim ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin.
Amin.
Rabbim ağzımızın tadını bozmasın. Kimseye fırsat vermesin inşallah. Elhamdülillah kendimiz, kendi başımıza girip çıkıyor. Çoluğumuzla, çocuğumuzla. Kimsenin işinde, gücünde işimiz yok. Gelme. Bugünkü videomuz da böyle olsun arkadaşlar. İnşallah yarınki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a ısmarladık.
YouTube'umuzda kalın. Hoşça kalın.
Leyla'nın elbisesine yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım ne kadar yorum alacak bugün Leyla'nın yorumları.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Şöyle turşularımızı son bir defa daha şöyle çekelim.
Abla benim
Evet canlar, Leyla yürüyerek çıktı yola. İstikamet. Hasan bizi çağırdı. Abla gelin oturalım biraz çay çekirdek çitleyelim diye.
Kola çekirdek yapacağız bugün.
Bugün oraya gidiyor. Arabamızla gitmedik. Yürüyerek gidelim dedik. Ayaklarımız açılsın. Evdeyiz zaten. Turşu işlerimiz elhamdülillah bitti sayılır. En küçüklerin tuzuyla sirkesi kaldı. Sirkem yetişmediği için yarın inşallah sirke alacak. Sabah ekmek alırken, sabah sirke alırken alırız.
Çıkartamadım. Kapı diyordu.
Ekmek alırken sirkemizi de alırız. Onu da yaparız.
Sür Leylüş. Burada bir tane koca zırh var.
Sen sür.
Utanmıyor oğlum. Bay bay yapıyor. Efe benim sürmemi istiyormuş. Ben yoruldum. Atlan sürsün hadi. Şöyle çıktık, yola gidiyoruz.
Durar mısın? Durar mısın?
Durar mısın? Durabilir misin Efeciğim? Leyla elbise gerçekten güzel yakıştı. Leyla öyle yaptılar da bir çocuğun birini düşürdü de ağzını yüzünü paramparça yaptılar da. Allah göstermesin.
Ben oğlum
Anahtarımız. Leyla anahtar sende mi?
Ne anahtarı?
Evin. Tamam. Utanmıyor da koca çocuk. Pusete bindi. Çoktan belli puseti çıkartmadık. Buraya geldik geleli ilk defa biniyor. Normalde de bugün bayağı bir yürüyüş yaptı zaten. Şurada bulutların güzelliğine var ya.
Çekmeye çalışma kalmıyor.
Taş çatlasa burada. 1, 2, 3, 3, 4 tane komşu anca var. Zaten bir ikisi gidecek. Kıymet abla yakında gidiyorlarmış. Ondan sonra işleri olursa çabuk geleceklermiş. İşleri olmazsa ikinci ay, üçüncü ay gibi gelecek dediler. Gerçekten herkes eve yatırım yapıyor. Görüyorsun buradaki evlerin büyüklüğünü.